Herkese merhabalar. Ben Burcu Uyanık Bozkurt. NCM International bağımsız iş ortaklarındanım. 5 yıldır bu sektörde çalışmaktayım. İstanbul Üniversitesi mezunuyum. Çok uzun yıllar matematik öğretmenliği yaptım. Birçoğumuzun yaşamında eminim yaşamış olduğu sağlık problemleri vardır. Bizler de bundan 5 sene önce ciddi bir sağlık problemimiz vardı. Babam şeker hastası ve ona çare ararken biraz sonra size anlatacağım mucizevi ürünle karşılaştım. Aldığımız sonuç neticesinde kendimizi bu işin içerisinde bu ürünü insanlara anlatırken bulduk. Bu videomuzda sizlere benim de bu işe başlama sebebim olan NCM Mediband'dan bahsedeceğim. NCM Mediband son teknolojiyle üretilmiş, her türlü sağlık probleminde vücudu destekleyici olan mucizevi bir üründür. İçerisinde ginseng, glikosamin, gümüş iyonları, saponin, germanyum ve deniz fitoplanktonları bulunmaktadır. Yaklaşık 52 tür mineral bulundurmaktadır. Vücuda yapıştırılarak kullanılan bu ürünümüz yapıştırma neticesinde ilk yapmış olduğu şey vücuda ciddi manada bir enerji vermektedir. İçerisindeki bileşenlerin, içerisindeki ginsengin, glikosaminin, germanyumun etkisiyle vücut fonksiyonlarının normale dengeye oturmasını, vücudun beslenmesini sağlar ve vücut beslendikçe kendi kendini tedavi etmeye başlar. Ben ve benim bu ürünü önerdiğim tüm arkadaşlarım ürünü hangi sağlık probleminde kullandıysak bel fıtığı, boyun fıtığı, kireçlenme, eklem rahatsızlıkları, şeker, migren, epilepsi, MS hangi problemde kullandıysak hepsinde çok olumlu neticeler aldık. Bazen şaşkınlıkla izledik bu durumu. Nasıl böyle bir şey olabilir? Sonra işin mantığını anladığımızda işte budur dedik. Dostlarım, NCM Mediband bir paket halinde alacağınız, içerisinde 25 adet ürünün bulunduğu, 2 günde bir değiştirilerek kullanılan bir bant. Bandın özelliği içerisindeki bileşenler ve bununla beraber bu bileşenlerin vücuda emdirilme yöntemiyle vücuda geçiş yapması. Bu aldığımız sonucun hızlı olmasını sağlıyor ve böylelikle insanlar kısa zamanda yaşamış oldukları tüm problemlerden rahatlıkla kurtulabiliyorlar.
İçerisindeki bileşenlerden kısacık bahsetmek gerekirse az önce de söyledim. Ginseng, glikosamin, gümüş iyonları, saponin, germanyum var, deniz fitoplanktonları var. Bunların her birini detaylı biçimde Google'da teker teker araştırabilirsiniz. Ben size özetle bu ürünün ne yaptığını anlatacağım. Kullanmaya başladığınız andan itibaren bağışıklığınızı kuvvetlendirir, kan dolaşımınızı düzenler, hücrelerinizin hızla yenilenmesini sağlar ve böylelikle eğer vücudunuzda herhangi bir problem varsa oranın onarılmasını ya da vücudunuz herhangi bir problemle karşılaşacaksa onun vücudunuza girmesini engeller. Yani özetle şunu söyleyeyim. Bu ürünü sadece sağlık problemi olanlar mı kullanmalı? Hayır. Sağlıklı kalmak isteyenler de bu ürünü kullanmalı. Ben bu ürüne sağlığın sigortası diyorum.